Hatice ve Tarık, sırt sırtaya hoş geldiniz. Birbirinizi hiç görmeden tanımaya çalışmanız için size 10 soru yönelteceğiz. Evet ve hayır şeklinde vereceğiniz her ortak cevap size 50 TL kazandıracak. Program sonunda buradan yalnız ayrılmaya karar verirseniz para ödülünü alamayacaksınız. Bol şans. Hatice ve Tarık, ilk sorunuz geliyor. Seninle beraberken başkalarıyla da görüşmeyi sürdüren ve bunu açıkça belirten biriyle görüşmeye devam eder misin?
Tabii ki hayır.
Yani evet, hayır. <laughs> Ama genelde Türkiye'de böyle sanırım, İstanbul'da en azından.
Yani abi saygısızlık sonuçta ya. Hani olmaması gereken bir durum. Evet.
Ama genelde kızlar karşılaşıyor yani. Karşılaşıyoruz böyle durumlarla.
Yani şu an genel olarak herhalde herkes yapıyor ama.
Sevgilinle ortak Facebook ya da Instagram hesabı kullanır mısın?
Abi bence dünyanın en saçma işi ya.
<laughs> Kesinlikle. Instagram şifresi verme var bir de mesela.
Ben veririm. Ben hanımcıyım. Muhtemelen o riske girmem. <laughs> Ben veririm şifreleri.
Nasıl nasıl?
Problem değil o konuda.
Bilmem, bana garip geliyor. İnsanın bir özel hayatı olması gerekiyor. Zaten eğer saklanacak bir şey yapıyorsa ilişki olmuyor bana göre.
Hatice ve Tarık, şu ana kadar toplam 100 lira kazandınız.
Oo.
Kaça çıkabiliyoruz?
500.
İyi, güzel para. <laughs>
Üçüncü sorunuz geliyor. Hiç sana çok aşık birini sırf yalnız kalmamak için kullandın mı?
Yani olmuş olabilir. <laughs>
Vay be.
Çok emin olamadım.
Herhalde bana çok aşık olan biri bir kere olmuştur. Ondan dolayı da olmadı yani. Ben de ona aşık.
Bilmem, bana da aynısı oldu. Beni de kullanmış oldular tabii ama hani ben nasıl yaptım? Sonra vazgeçtim ama ya. Bıraktım en azından.
Yurt dışına yerleşmek isteyen biriyle beraber olur musun?
Ama ortak plan varsa evet benimkisi.
Eğer planda ben yoksam tabii ki hayır.
Yani ortak plan varsa, özellikle ben yurt dışında hani belli bir dönem yaşamak istediğimden dolayı benim için çok problem değil.
Açıkçası benim için de öyle. Sen nereyi düşünüyorsun?
Vallahi Türkiye hariç her yer olabilir aslında. <laughs> Belli bir süre ama ve sadece belli bir süre.
En azından ılık iklim bence daha ideal <laughs> diye düşünüyorum.
Yani hani çok iklimini düşünmedim. Biraz daha sosyal olarak rahat olmak istediğim bir ülke olabilir belli bir süre.
Yani evet.
Şu ana kadar 150 TL kazandınız. Arkadaşlarının nefret ettiği biriyle beraber olur musun?
Sanırım <laughs> evet ama neye göre nefret ettiği de değişir. İlk başta sevip sonradan cephe alınmış bir durumda olmuştum ben. Sebepsiz yere suçlanmıştım ve terk edildim. Hani bana göre doğru değil. O yüzden ben evet dedim.
Ya ben genel olarak arkadaşlarla aynı havayı paylaşma taraftarıyım.
Ben de öyle düşünüyorum.
Hani en yakın arkadaşlarımla beraber ben sevgilimle birlikte vakit geçiremeyeceksem
Bence iki taraflı çaba da önemli. Bir tarafın adım atıp diğer tarafın adım atmaması da bence. Hangi taraf çabalıyorsa bence o tarafta olunması gerekiyor diye düşünüyorum.
Beraber olacağın kişinin ailesi önemli midir?
Evet. I say yes. Aile çok önemli ya.
güzel.
Nasıl yetiştirildiği özellikle. Nerede nasıl davranmasını gerektiğini biliyor mu? Ya da işte ailesine bir insan nasıl davranıyorsa karşısındakine de öyle davranıyor. Arkadaşı ya da ilişkisi fark etmiyor.
Ya herhalde ataerkillikten dolayı da olabilir. Bilmiyorum. Hep sürekli şey söylerler ya. İşte iki kişi evlenmez, aileler evlenir modunda. Sanırım önemli. Bakıyorum yani hani uyuşmayan ailelerde sürekli bir sıkıntı yaşanıyor ama uyuştukları zaman tadından yenmiyor.
Kesinlikle. Onun dışında ailelerin anlaşması ya da işte yetiştiriliş, onlar çok değiştiriyor her şeyi. Olumlu veya olumsuz. Ben çok heyecanlanıyorum. Saçmalamış olabilirim.
Güzel, aileden para kazandık. Geç.
En beğendiğin ünlü ile beraber olman için sevgilini terk etmeni teklif etseler kabul eder misin?
Oh! <laughs>
<laughs> Ben de direkt ben gidiyorum diyecektim. Yani sevgili bir şey için terk etmemek gerekiyor ya. Yani çok kendiniz anlaşamıyorsanız ya da ailevi başka bir problem yoksa.
Yani şimdi ben şeyi düşündüm. En beğendiğim ünlü kim diye düşündüm.
Çok bir böyle yüzüme bir şey belirmedi açıkçası. Nedense Adriana Lima geldi ama hani o kadar da çok hayran olduğum biri değil.
Bana da Kıvanç geldi.
Özellikle Metin Ara'dan sonra. <laughs> Ama bilmiyorum ya. Adriana Lima mı yoksa sevgili mi? Yok yok, sevgilim.
Ya ben de öyle düşünüyorum. Ben görüşebilirdim ama yani terk etmezdim tabii ki. <laughs>
Hatice ve Tarık 250 TL kazandınız şu ana kadar. Alkol alınca kendini bozan biriyle beraber olur musun?
Paralar gitti. <laughs> İşte sarhoş olup oraya buraya kusmasını geçtim. Kıza veya erkeğe ya da çevredeki insanları rahatsız ediyorsa ya da işte şiddete eğilimi varsa ya da küfürlü konuşuyorsa bana göre çok da katlanılır değil diye düşünüyorum. Tarık, sen ne düşünüyorsun?
Ben mi? Şimdi benim yanımda bozabilir de hani başka tarafta bozmasını istemem tabii.
Her zaman sen olamazsın tabii.
Ama şimdi geçmişime baktığım zaman da hani affedilebilir şeyler olabilir tabii.
Ya affedilebilir boyutu var, affedilmeyebilir tarafı da var.
Bozmuşluğumuz var. Bakıyorum. Bozmasaydık iyiydi tabii ama artık olan oldu.
Ya benim de olmuşluğum var ama kimseyi rahatsız etmedim. Kendi halimde minnoş minnoş
Yok canım, kavga gürültü falan hani olmasaydı olurdu.
diye düşünüyorum.
Ama olabilir yani.
Diyelim ki bir evcil hayvanınız var ve sevgilinizin alerjisi var. Sevgiliniz için ondan vazgeçer misiniz?
En azından.
Sırf para kazanmak içindi. Yoksa hayırdı cevabım. <laughs>
Sanırım ben de öyle. <laughs> Ama şey bir de hani ortak bir şey bulunabilir ya evcil hayvana.
Çünkü çözümü biliyorum. <laughs>
Ben zaten çok elleyemiyorum aslında. Dışarıdan çok tatlılar, evde güzel değiller.
Meslek söyleyebiliyor muyuz? Ya veteriner hekim olduğumdan dolayı buna çok rahatça bir çözüm yolu bulacağıma eminim.
Söyleyeyim.
Ondan dolayı problem yok. <laughs>
Evet, son soruya geldik. Bu soruda meşleşirseniz 350 lira kazanacaksınız. Şu an 300 liranız var.
İyi.
Ben şöyle bir tık verdiğimde evet, iki tık verdiğimde hayır.
Şimdi sorunun ne olacağına bir bakalım. Ondan sonra onu bir düşünelim.
Geliyor soru. Önümüzdeki 5 yıl içinde evlenmeyi düşünüyor musun?
Düşünüyorum.
Yine aynı şekilde yani hani düşünülen.
Olursa şeklinde uygun birinin olması lazım. Birazcık. Hatta fazlasıyla. Kısmetse. Şurada ne yazıyorsa o şeklindeyim ben artık.
Yok abi ya, yarın evlenirim. <laughs> Yaş kaç oldu? Neyse artık.
<laughs> Gönderiyorum soruyu. Kaç yaşındasın Tarık?
Ben herhalde 29'dan 30'a adım atmak üzereyim. Sen?
Haha, ben daha gencim. <laughs> Hemen 27'den 28'e.
İyi, güzel.
Sevgili Tarık ve sevgili Hatice, şu ana kadar 350 TL kazandınız. Birazdan birbirinize döneceksiniz ve birbirinizi onaylarsanız date'e çıkacaksınız, buluşmaya çıkacaksınız. Bu 350 TL'yi birlikte nasıl harcarsınız?
Ben binicilik at. Ata binebiliriz diye düşünüyorum. Havalarda kötü değil. Binicilik olabilir.
Yani bugün harcayacaksak bir festival var, ona gidebilir.
Ha, evet, o da olabilir tabii.
Şehir dışında da her şey yapılır ya, 350 lirayı iyi rakam.
Evet. Hani iyi bir para kazandık diye düşünüyorum.
Tarık ve Hatice 350 TL ile birbirinize dönebilirsiniz.
Merhabalar Hatice.
Merhaba.
Memnun oldum.
Tarık, ben de memnun oldum. Daha uzun bekliyordum.
<laughs> Ben de daha böyle kilolu bekliyorum.
Ama <laughs>
<laughs>
onun dışında normal işte.
Normal insan.
Yani insan yani <laughs> insanız. Öyle.
3, 2, 1.
Ben de olabilir, evet varım.
Varım, varım.
Artık gidiyorum. Teşekkürler.
<laughs>